Selamun aleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İlk videom olacak Brawl Stars'la ilgili. Haydi bakalım arkadaşlar. Bugün olarak en kötü karakterim yani Daryl. Kostümü var. Ha, bu oyuncak Daryl. Çıkartmışım ben. Hadi bakalım arkadaşlar. Okullar da açıldı. Biz e, savaş topu girelim. Bugün e, bunu yetmiş beş kupa ya da yetmiş beş kupanın üstüne çıkartmaya çalışacağız. Ama illa yetmiş beşi geçmesi lazım arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim girelim. Evet, geldiler. Ölüyorum. Ben hiç oynamayı bilmiyormuşum demek ki. O yüzden oynamamışım. Yani hiç şeyle oynamamışım Daryl'la. Oy. Golümüzü attık. Hop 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 hop. Ben de. Aldım. Oy. Attığımız gol harika ve maçı bitiririz. Evet arkadaşlar, eğer elli beğeni alırsak bununla ilgili böyle canlı yayınlar açacağım. elli, elli beğeni alırsak arkadaşlar. Sizin desteğinizle arkadaşlar. İnşallah abone olursunuz. Yani bir rakibimiz var. Ad vermiyorum. yirmi iki abone arkadaşlar. Onu geçmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Şimdi şuradan hemen kenara geçelim biz. Şuradan topu al al al. Kaç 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 kaç. Vur ve gol. Bu bir. Bu bir. Hop hop hop, git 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 git. Öldürmem lazım. Hayır ya, öldüm. Dikkat edelim.
Evet. Hayırdır? Aa, çok kötü oldu. As, öldük ya. Hadi gol, hadi gol, hadi gol. Ve bu maç burada bitti. Yani maçlarda Darryl'la kill alamıyorum. Aslında önceki maçta almış olmalıydım. Zannedersem. Hemen şöyle görevlere bakalım. Oynayabileceğimiz bir yer. Tek hesaplaşmada hasar vermemiz gerekiyormuş. Hemen girelim. Hadi bakalım. Şunu bir yetmiş beş ya da yetmiş beşin üstü yapalım da. Ya da böyle yüz, yani yetmiş beşin üstü yüz kupaları falan çıksın. Şunu bir almam lazım benim. Al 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 al. Aldım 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 aldım. Hop, aldım aldım. Böyle alırlar. O Griff orada. Griff, Griff, Griff var, Griff var. Griff var. Ama ben de varım burada. Ben de boş durmuyorum. Elimiz armut toplamıyor. Şöyle bir duralım da pusalım biraz. Neyse çıkalım. Oo, iki tane kullanma hakkımız var. Neredesiniz abi? Bak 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 bak. Hop, ben geldim. Oo oo oo, iyi ki kaçmışız. Oo, kaç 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 kaç. Öldürmemiz lazım. Burada aldık. Evet. Hadi be, hadi be. Neredesin, neredesin, neredesin? Aha, buradaymış. Hop, ben buradan kaçarsam şimdi seni de buradan öldürürsem şöyle. Ve ben kazanırım bu maçı. Ve iki bin beş yüz kupaya ulaştık arkadaşlar. Sizinle beraber iki bin beş yüz ulaştık. Evet arkadaşlar, şimdi eğer elli abone, tekrar söylüyorum arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli abone yani çok ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü sizin desteklerinizle canlı yayın açacağız arkadaşlar. Canlı yayında Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar sizin desteğinizle. Tabii onun için olmam da bir elli abone olmam lazım arkadaşlar. Evet.
kırk kupayız. Geçelim şimdi. Şimdi yeni açımızda ne oynayalım? Ödül avında oynayamayız. Güzel bir Brawl Hockey oynayabiliriz aslında. Dikkat edelim de şunları bir alalım. Öldürmemiz lazım. Hadi bakalım. Hemen hemen şey yapalım. Hayırdır? Dominik kim ya? Abi nasıl atamadım? Yani hayretler içerisindeyim şu an. Öldüm. Abi ben onu nasıl atamadım? Dalga geçme. Dalga da geçmeyecektim ki orada ya. Ya şu topu bana salsana sen bir. Abi gol yedik. Bana ver ya. Biraz biz bir geriye çekelim. Ya karşı karşı komşu evi mi yıkıyor anlamadım. Lan. Yapma ya. Şut ve gol. Ve bu maç burada biter. Dilian attı. Ve üç kille yıldız oyuncu biziz. elli iki kupa kazandık. Yani elli, elli iki kupaya kastık Daryl'ımızı. Hadi yetmiş beşi geçmemiz lazım bugün. Bugün yetmiş beşi geçeceğiz. Hadi. Lan at doğru düzgün şu golü. Lan abi ya. Üf. Abi bunlar da öldüm, vur ve gol. bir sıfır, bir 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 oldu.
Of, iki oldu. iki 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 iki. Ar, ar arkadaşlar lütfen bu maç kazanalım. Bu maçı kazanalım. Hem bu maçı kazanalım hem de abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel kapak yaptım sizin için. Dediklerimizi yapacağız. Düzenleyeceğiz video içinde. Kazandık. Yıldız oyuncu olamadık bu maç. Evet arkadaşlar, bugünlük buraya kadar çünkü çok uzamasın diyor. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.